Merhaba. HeleniSS IceTouch cihazımız düğmesinden açıldığında karşınıza gelecek olan logolu ekranımız, üzerine bir sefer tıklıyoruz. Android sistem tablet mantığıyla çalışıyor ve bir sefer tıklayıp beklememiz gerekiyor yapmamız gereken işlemlerde. Cihazımızın hemen sol tarafında ten seçenekleri, onun altında da kıl seçenekleri mevcut. Ten seçeneklerinde 1. Rus beyazı dediğimiz damarlı beyaz ten, 2. Beyaz tenler, 3. Kumral buğday arası, 4. Buğday ten ve 5. Bronzlaşmış, buğdayın üstü esmer tenler, 6 da zaten zenci olarak tabir edebiliyoruz. Altında da kıl seçeneklerimiz var. İşlemimizi yaparken ten ve kıl seçeneklerine çok dikkat etmemiz gerekiyor. 3 dalga boyuna sahip HeleniSS IceTouch cihazımızla işlem yapacağımız zaman öncelikle danışanımızın ten rengini seçmemiz gerekiyor. Danışanımızın ten renginin beyaz olduğunu düşünerek 2 numaralı ten rengimizi seçiyorum. İşlemin daha önce sadece jilet yapmış ve kalın kıllara uygulayacağını düşünerek kalın kıl seçeneğimi seçiyorum. Bu seçmiş olduğum parametrelerde cihazımın bana vermiş olduğu enerji değeri 62. Seçmiş olduğum parametrelerde verilen enerji değeri üzerinden işlemimi gerçekleştirebilirim. Hemen altında bulunan milisaniye cihaz tarafından seçilen ten ve kıl rengine göre cihazın otomatik olarak kendi seçtiği parametrelerdir. Ellememeniz gerekmektedir. Hemen altında herzim bulunmakta. Herzim cihazdaki vermiş olduğu enerji değerine göre bir uygulama parametresi sunmuştur. Fakat kısa alanda uygulama yapmak istiyorsam, örnek veriyorum dudak üstü, bunu tekli atışa 1 alabilirim. Cihazım altta da göründüğü üzere kendi enerji değeri üzerinden tekli atış yapacağım zaman içerisinden vermek istediği enerji jül miktarını otomatik olarak ayarlayacaktır. Daha geniş bölgelerde ayar yapmak istersem cihazın vermiş olduğu hertz parametresinde kalabilirim. Danışanımın ten rengine ve kılına göre ayarlamamı yaptım. Cihazımın vermiş olduğu enerji, bununla işleme başlayabilirim. Altında milisaniyesi ve tarama yapacağım alana göre de herzimi ayarladım. Şu an kayıt düğmesi görünmüyor. Kayıt düğmesini çıkartmak için işleme alacağım kişiyi kayıt etmem gerekiyor. Bunun için dosyama tıkladım. Tıpkı Android sistemde olduğu gibi bir telefon rehberi mantığıyla kişileri ekle butonunu seçip Buraya danışanımın ismini yazıyorum ve çıkan ekrandan tekrar okeyleyerek kişi kaydımı gerçekleştiriyorum. Şu an play tuşum çıktı. Basıyorum ve işlemime başlıyorum. İşlemim bitti. Cihazımı durduruyorum ve dosyanın üzerinde bulunan ok işaretine tıklayarak karşıma çıkan ekranda da eğer tek seans olarak almışsam ve cihaz üzerinde kayıtlı kalmasını istiyorsam uygulama yaptığım alanı, örnek veriyorum kol ve tek seans ücreti aldıysam rakamımı, paketsem hiçbir şey yazmadan geçerek kişiyi kayıt altına almış oluyorum. Tekrar ana ekranıma geri dönüş sağlıyorum. Cihazımın ana ekranında ten seçeneği ve kıl seçeneği var. Genelde karşılaşılan bir soruya cevap vermek istiyorum. Teninizi seçtiğiniz ve kılın kalınlığına göre hangisi olduğuna karar verip seçtiğiniz kıl seçeneğinde vücudun yüz dahil olmak üzere her bölgesinde aynı şekilde işlem gerçekleştirebilirsiniz. Beyaz ten renginde ince kıllı bir kişiyle seçmiş olduğum parametre değerlerinde çıkan enerji, cihazın otomatik olarak ayarladığı parametreler, sadece burada yüz bölgesi çalıştığımı düşünerek 10 Hz tarama hızında olan cihazımı 1-2'lere indirebilirim. Neden? Tek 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 benim için uygulama kolaylığı olsun diye. Tabii ki bir bacak yapıyorsam bunu 5-6 civarlarında bırakabilirim. Ama benim seçmiş olduğum ten rengiyle cihaz ve kıl tipiyle mutlaka kendi parametresini bana sunacak. O yüzden ten renginiz ve kıl seçiminiz vücudun her yerinde uygulama yapabileceğinizi gösteriyor. Evet, kişilerimi kaydettim. Bu kişiler nerede? Cihazınızın ana ekranında sol üstte 3 tane üst üste bir çizgi var. Buna tıklıyorum. Burada Patterns kişiler seçeneğine tıkladığımda işleme aldığım kişinin dosyası karşıma çıkıyor. Yine cihazın sağ köşesinde İkinci seçeneğe tıkladığımda kişinin bana hangi tarihte geldiği, eğer yazmışsam hangi bölgeye işlem yapıldığı ve kaç atış gerçekleştirdiğini görebiliyorum. Tabii ki siz bunları mutlaka konsültasyon formunuzda ten seçeneği, kıl seçeneği, size verilen enerji değerlerini her seans kayıt altında tutarak ilerleyeceksiniz. Ve her seans ilk seanstan itibaren verilen parametrenin yaklaşık 3-5 üzerinde arttırarak işleme almaya devam edeceksiniz danışanınızı. Burada tam olarak uygulama yaptığınız bir önceki bir önceki seansların parametre değerleri kayıt altında olmuyor. Sadece hangi tarihte geldiği ve kaç atış gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. O yüzden konsültasyon formu tutup enerji değerinizin ilk seanstan itibaren artarak kaçlara çıktığını mutlaka kayıt altına almanız gerekmektedir. Geri dönüş için ok işaretlerini kullanarak cihazımda ana ekranıma dönüş sağlıyorum.